Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan T V e, kanalı olarak biz bugün İstanbul Atatürk Havaalanı'nda gerçekleştirilen TEKNOFEST alanındayız ve burada e, arkamda görmüş olduğunuz çeşitli Türkiye'nin savunma e, alanında e, ileri e, çıkan, öne çıkan çalışmaları duruyor. E, bugün amacımız e, burada bir e, Doğu Türkistan asıllı bir e, genç mühendisimizin e, ekip ekibiyle beraber e, ortaya çıkarmış olduğu bir roketle ilgili kısa bir röportaj yapacağız inşallah. Selamünaleyküm değerli Türkistan T V izleyicileri. Doğu Türkistan asıllı kendisi. Onunla özel bir röportaj yapacağız. Ee, yanımda zaten kendisi Raşidin BUĞDA. E, teşekkür ederiz röportajımı kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ee, sizi bir ufak tanıttım ama, ama siz kendinizi bir e, daha detaylı olarak bir tanıtabilir misiniz izleyicilerimize?
Tabii. E, adım Raşid'in, soyadım Buğda. E, Kahramanmaraş'ta yaşıyoruz. Kahramanmaraş Fen Lisesi'nde okuyoruz. E, Pusula Roket takımında aviyonik sistem, yani elektronik e, sistemde çalışmaktayım. E, TEKNOFEST salonuna geldik. E, roketimizi uçurmuştuk yarışma alanında.
Hı hı.
Burada da sergiye çıktık. E, bu şekilde.
Peki e, siz bir Doğu Türkistan olarak, şimdi ben e, bizim Doğu Türkistanlı gençler ve bu senede e, Çin'in e, malum işte zulmü artınca diasporada Uygur Türkleri de çoğalmaya başlayınca çeşitli ülkelerde Uygur öğrenciler liselerde, üniversitede okumaya başladılar. Bunlar da gayet başarılı, e, okul birincisi, işte sınıf birincisi şeklinde e, gayet kendini iyi geliştirmiş durumda. E, işte e, bu gençlere hani teşvik amaçlı bu yerlere bugün de mesela Sel, e, Sayın Selçuk Bayraktar'ın ki düzenlediği, öncülük ettiği bu, bu TEKNOFEST, E, bu, bu alana e, kendi çalışmalarınızı getirerek e, burada bir deneme yaptığınızı söylediniz. Zaten videoda da arkadaşlar e, izlediler.
Evet.
E, teşvik amaçlı bur buralara, buralara nasıl geldiniz? Çalışmalar nasıl oldu? İlk bu e, gelecek teknolojiye yönelik, e, bu çalışmalara yönelik merakınız nasıl uyandı? E, bunları bize anlatabilir misiniz?
Tabii anlatayım. E, bizim tak, e, takım kaptanımız Eren Oruç. E, biz okuldaydık. Ondan sonra e, bir tane proje yapalım diyorduk normalde. İşte takım kaptanı bizim takımı topladı altı kişi. E, biz de roket yapalım dedik. E, rokete ilgimiz vardı. İlk başlarda bayağı araştırma yaptık. Yaklaşık e, altı ay, yedi ay. E, böyle sürekli dokümanlar okuduk. İşte e, daha önceki seneler katılan insanlara sorular sorduk. E, merak ettiklerimizi sorduk. Nasıl yaptıklarını sorduk vesaire.
Hı hı.
Ondan sonra bu yarışma e, süreci başladı. E, bizim ön tasarım raporları var. E, toplamda üç tane rapor yazıyoruz.
Hı hı.
O raporlarda da bayağı araştırma yaptık. E, bu şekilde başladık. Ondan sonra üretim aşamalarına geçtik. Mesela e, burada görüyorsunuz, burası bizim alt gövdemiz.
Hı hı.
E, bunların üretimine başladık. Paraşütlerin üretimi, e, elektronik kartlarımızın üretimi var.
Hı. Sizin alanınız hangisi?
E, ben elektronikteyim.
Ha, ha bu.
Evet, elektronik e, kartını tasarladım mesela.
Evet. Hı.
Bunu da bastırdık.
Hı. Bunun özelliği nedir? Merak edenlere.
E, bununla.
Hı hı.
E, bunun özelliği şöyle, bunun üzerinde sensörlerimiz oluyor.
Hı hı.
E, mesela burada bir tane e, kartımız var.
Evet.
E, bu bizim ana kartımız.
Hı hı.
E, buralarda da sensörler takılıyor. Şu an e, elimizde e, bundan bulunmuyor şey olarak, takılı olarak.
Hı hı. Evet.
E, ve bunlar kablosuz şekilde sensörler veriler topluyor.
He he.
Bizim e, paraşütlerimiz var. Kurtarma sistemi bunları aktif ediyor. Kurtarma sistemini aktif eden ise bunlar.
He.
Bunlar e, bizim kurtarma sistemini çalıştırmakta yarar sağlıyor.
He. Sizin buradaki göreviniz roketin kurtarma görevini aktifleştiren şeyleri.
E, bizim
He, anladım.
aynen öyle. Ve ayrıca bizim bir tane yer istasyonumuz var. E, roket uçarken yer istasyonu veriler gönderiyor. O kısımları biz hallediyoruz.
He.
Ateşleme kısmını e, motor hallediyor.
Hı hı.
Onu yapısalcı arkadaşlar çok daha iyi bilir.
Hı hı.
E, motoru ateşlendikten sonra zaten uçuyor. Tek seferlik yakınlıklar bunlar.
Evet. Evet. Peki bu e, roketin e, özellikleri nedir? Yani nasıl bir işlev görüyor?
Şimdi bizim roketimiz e, iki metre yetmiş iki santimetre boyunda.
Hı hı.
E, bizim roketimiz rampaya sürülüyor. Ondan sonra e, hakemler tarafından bu motorlar ateşleniyor uzaktan.
Hı hı.
Ondan sonra yaklaşık bin beş yüz metre yukarı, yukarıya çıkıyor e, yüksekliği. E, yaklaşık beş bin fit ediyor bu da.
Hı hı.
E, ondan sonra bizim dört kilo ağırlığında bir tane faydalı yükümüz var.
Hı hı.
E, onu orada bırakıyoruz. E, fırlatıyor bizim kurtarma sistemlerimiz.
Hı hı.
E, ondan sonra paraşütlerle sağ salim aşağı indiriyor.
Hı.
E, bunlar aslında şey, e, tekrar kullanılabilecek roketler, tekrar tekrar.
He.
E, uzaylı sonda roket olarak geçiyorlar.
Hı hı.
E, onların da görevi mesela atıyorum e, Jeff Bezos e, biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Onu e, mesela geçenlerde uzaya çıktı geldi.
Evet.
Onu faydalı yük olarak düşünebilirsiniz.
He.
E, onu sağ salim çıkarıyorlar, ondan sonra geri indiriyorlar.
Geri getiriyor.
Bu da aynı mantıkta.
Hmm.
Mesela e, atıyorum bizim bir tane aracımız var diyelim. Mesela e, çok yüksek bir tane malzeme bırakmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, hava ölçüm aracı olabilir, o tarz şeyler.
Evet.
Veya en basitten bir tane drone da olabilir, drone'u e, yük bırakmak için.
Hı hı.
Onları e, bırakabiliriz.
Ha, getir götür işlerini yapıyor.
Evet.
He.
Mesela bunun daha büyük çaplısını düşünürsek uzaya çıkanı, e, onlar getir götür işlerini görüyor.
Evet.
E tabi daha detaylı bunlar.
He. Taşımacılık işlerini.
Bunlar e, temel düzeyde. Temel düzeyde dediğim yani e, gene bayağı ileri düzey şu an.
Hı hı.
E, ama e, şöyle düşünebiliriz. E, bunlar dünyada bin beş yüz metre.
He.
Daha uzaydaki değil. Uzaydakiler zaten çok çok büyük şeyler oluyor.
He. Onun için daha farklı teknolojiler yapıyor.
Evet. Onlar çok çok ileri teknolojiler.
Hı. Devam edelim. Ee, siz şimdi bir e, Doğu Türkistanlı genç olarak, burada zulüm gören bir genç olarak e, kendi yaşıtlarınıza bu e, teknoloji alanına e, yönelik çalışmalar bundan sonra başlatacak olan e, Uygur Türk'ü gençlere ne söylemek istersiniz? Bütün diaspora, diasporadaki Uygur Türk'ü gençlere.
Kesinlikle bu tür e, yarışmalara katılmalarını tavsiye ederim. Özellikle mühendislik düşünüyorlarsa, yazılım düşünüyorlarsa, e, Veya atıyorum kimya düşünüyorlarsa, mesela başka standlarda kimya ile alakalı e, alanlar da var.
Hı hı.
E, bu tür şeyler düşünüyorsa kesinlikle Teknofest'e katılmalarını öneririm.
Hı hı.
E, Teknofest olmasa TÜBİTAK gibi yarışmalar var. Bu tür yarışmalara katılmalarını öneririm.
Hı hı.
E, gerçekten çok çok e, fayda sağlıyor, birikim veriyor, e, tecrübe sağlıyor.
Hı hı.
Onun dışında kendi araştırmalarını yapmalarını öneririm. Mesela e, biz de, az önce dediğim gibi ilk başta kendimiz araştırarak yaptık. Böyle sıfırdan e, her şeyi araştırarak yaptık ve şu an e, bayağı bir tecrübe edindiğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
E, onlara da aynı şekilde tavsiye ederim. Eğer e, böyle ilgileri, ilgileri varsa takım oluştursunlar mesela.
Hı.
Takım oluştursunlar, böyle araştırma yapsınlar, birbirlerine destek çıksınlar e, ve bu tür yarışmalara katılsınlar.
Hı hı.
Bunları gerçekten öneririm. E, oldukça fayda sağlıyor.
Hı. Peki bundan sonraki süreçlerde sizin e, plan, projeleriniz nedir bu konuyla ilgili?
E, biz ilk sene olarak takıldık, katıldık. Yani bu bizim ilk senemizdi.
Hı hı.
E, seneye de katılmayı düşünüyoruz. E, bayağı bir birikim sağladık. Seneye çok daha iyi işler çıkarabileceğimizi düşünüyoruz.
Hı.
Onun dışında bizim takımdaki e, hemen hemen herkes mühendislik, mühendislik düşünüyor zaten. Mesela ben yazılım mühendisi düşünüyorum. E, mühendislik alanında ilerlemeyi düşünüyoruz.
Hı. Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.